Sayın Başkanım, Ergene'de yapılması planlanan e, bir kömür santralinden bahsediliyor ve e, kamuoyunun birçoğu bu kömür santralinin bölgeye çok büyük zarar vereceği konusunda mutabık. Sizin AK Parti ilçe başkanı olarak bakış açınız nedir?
Şimdi bu konuyla ilgili bizim yönetim kurulumuzda bu konu gündeme geldi. Yani kamuoyundaki bizim yönetim kurulumuzda Kırkgöz Mahallesi'nde e, temsilcisi olan e, yönetim kurulumuzdaki arkadaşımız, arkadaşımız bu konuyu yönetim kurulumuza getirdi. Böyle bir e, kamuoyunda bir tepki olduğu şeklinde e, bize bir bilgilendirme yaptı. Yine e, bizim e, yönetim kurulumuzda bir yakını olan, o fabrikada görev yapan, e, üst düzey görev yapan bir yakın olan yine yönetim kurulunda bir arkadaşımız var. Ondan da bilgilendirme aldık bu konuyla ilgili. Şimdi bu konuyla ilgili e, benim bir prensibim vardır arkadaşlar. Ben e, bu konunun araştırılacak, bu konu e, bizim e, ilçe, ilin ilçemizde görevlendirdiği e, bizim koordinatörümüz var. İlçe koordinatörümüz Cem Bey. Cem Bey aynı zamanda e, Türk Gücü bölgesindeki organize sanayinin yönetiminde kendisi. Ee, İnşallah yarın akşamki toplantımızda bununla ilgili, çünkü spekülasyon